Sevgili arkadaşlar, <clears throat> şimdi size osiloskop üzerinde ses sistemi yapan arkadaşlara özellikle göstermek istiyorum. Yaptığı işin ne anlama geldiğini, teknik olarak neyi ifade ettiğini göstermek için yaptım bunu. Bildiğiniz gibi ses sistemleri yaparken bazı araçlarda parazit sesi çok fazla olmakta. Şarkı geçişlerinde gaz verdiğiniz zaman <clears throat> özellikle hissedilmekte. Bunun en büyük sebebi aslında ses kaynağının elektriğinin düzgün bir şekilde alınmamış olması. Tabi amfi için de aynı şey geçerli. Şimdi size skop üzerinde iyi şaselenmiş ve iyi şaselenmemiş sinyalin nasıl değer değiştirdiğini göstereceğim. Şu anda şaselenmiş bir sinyal görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi skopun center'ına, orta merkezinde dağınık distorsiyonları görmektesiniz. Bu distorsiyonlar aslında bizim duyamayacağımız frekans aralığındaki ses parazitleridir. Şimdi şaselemeyi kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi merkezden aşağıya doğru hareket etti. Burada gördüğünüz her bir kutu 100 milivoltluk bir değere tekabül etmekte. Yani negatif anlamda siz voltaj üzerinde bu aralıkta oluşacak değer kadar güç kaybetmiş oluyorsunuz aslına bakarsanız. Tekrar şaseyi veriyorum. Gördüğünüz gibi merkeze yaklaşıyor. Bu ne demek oluyor? Kullanacağımız her ses sisteminde alacağımız şase alacağımız nokta aküye en yakın olan nokta olmalıdır. Teşekkür ederim.